Yapılacaksa. Eskişehir'deyiz. Eskişehir'den bir protesto görüntüsü. Osman Gazi Üniversitesi'nde dün dayak protestosu yapıldı. 2000 öğrenci rektörü istifaya davet etti. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde pazartesi günü öğrencilerle özel güvenlikçilerin kavgasını biliyorsunuz. Ekrana da getirmiştik ve kelepçelenmişlerdi. Şiddet uygulanmıştı kendilerine. Ve sivil toplum örgütleriyle birlikte 2000 kişi yürüdü ve rektörü, Osman Gazi Üniversitesi rektörünü Profesör Doktor Hasan Gönen'i istifaya davet etti. Ayrıca öğrenciler kimliklerini sallayarak rektör bu üniversitelerin öğrencisi olduğumuzu görsün diye bağırdılar. Bu da bir üniversitede yaşanan protesto görüntüsüydü. Bu sefer özel güvenlikçiler ortada yoktu. Kimse öğrencilere müdahale etmedi. Öğrenciler protestolarını net bir şekilde ortaya